Arda kardeşler düdüğünü çaldı. Galatasaray mücadeleye başladı. Arda. Etebo geliyor. Etebo vuruyor. Dışarıya. Hasan Ali Kaldırım yerden Gulbrandsen, Giuliano. Gulbrandsen şut Muslera. Fernando Muslera. Deniz'den Deniz ortayı yaptı. Gulbrandsen'e doğru. Ceza sahası Arda kardeşler pozisyona yakın. Oyun sürüyor. Ekranlara yansıdı. Penaltıyı verdi. Arda kardeşler penaltı dedi. Giuliano geliyor. Ağır ağır geliyor. Giuliano Muslera! Penaltıyı kurtardı Muslera, yaptı sonuna. Penaltıda gol şansı tanımadı Galatasaray'ın kaptanı. Saracchi ortayı yaptı. Kafa Emre'den. Deniz Türüç köşe vuruşunu kullandı. Kafa Muslera. Donk. Donk'un ortası. Kafa gol! Onyekuru! Onyekuru! Galatasaray bir sıfır önde. Ayağının tozuyla attı. Kendi evinde de attı. Doğru. Şut Crivelli. İsabeti bulamıyor. Enzo Crivelli. Dakika elli iki. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa dışarıya. Mustafa Muhammed. El aldı topu. Fredrik Gulbrandsen sağ çekti. Gulbrandsen dışarı yolladı. Fredrik Gulbrandsen elli yedinci dakikada Belhanda. Belhanda ortayı yaptı. Donk! Ryan Donk! Köşe vuruşlarında, duran toplarda, ceza sahasında, zorda kaldığında her defasında golü bulan Donk yine sahnede. Son çizgi çeviriyor. Onyekuru kafayı indirdi. Şut dışarı gitti. Bayrakta kalktı. Mustafa Lines aradan Belhanda iyi döndü Belhanda. Belhanda Mert. Mert Günok. Direkt dibinde karesini gole kapıya pas. Onyekuru. Onyekuru topu çekti. Onyekuru gitti, yerde kaldı. Penaltı. Penaltı. Onyekuru yerde, penaltı. Maç Mustafa Muhammed de gol! üç sıfır oldu. İlk maçta ilk gol. Hacı gibi, Drogba gibi, Gomis gibi, Falcao gibi. İlk maçında ilk golünü atıyor Mustafa Muhammed.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries.